Merhaba, Osmanlı Yatırım Haftalık Tefas Fon Bülteni ile karşınızdayız. Bugün yirmi iki Nisan Pazartesi. Geçtiğimiz hafta İran, İsrail'e saldırı düzenledi ve taraflar arasındaki gerilim küresel piyasalarda risk iştahını zayıflattı. Faizlerin daha uzun süre yüksek kalacağı endişeleriyle zaten düşüş eğiliminde olan A B D hisse senetlerinde Orta Doğu'da gerilimin arttığına dair işaretlerin yatırımcıların riskten kaçınma isteğini tetiklemesi sebebiyle baskı arttı. Yatırımcılar A B D tahvilleri, dolar, Japon yeni, İsviçre frangı gibi güvenli limanlara yönelirken petrol, altın ve buğday fiyatları da yükseldi. Altın iki bin dört yüz dolar ons seviyesini aştı. Brent tipi petrolün varil fiyatı da doksan doların üzerine çıktı. F E D yetkilileri yıl sonuna dek faiz indiriminin uygun olmayacağı görüşünü yineledi. Para piyasalarında bu yıl için bir veya iki faiz indirimi fiyatlanıyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde faiz indirimlerine başlayacakları mesajını verdi. Dezenflasyon sürecinde biraz daha güvene ihtiyaçları olduğunu belirten Lagarde, eğer büyük şoklar olmazsa kısıtlayıcı para politikasında ılımlaşmaya doğru ilerliyoruz ifadelerini kullandı. Yurt içinde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıkladığı verilere göre Türkiye'nin cari işlemler açığı Şubat ayında da düşüş eğilimini sürdürdü ve on iki aylık cari işlemler açığı bir önceki aydaki otuz yedi buçuk milyar dolardan otuz bir virgül sekiz milyar dolara geriledi. Mart ayında merkezi yönetim bütçesi iki yüz dokuz milyar T L açık verirken faiz dışı açık ise yüz otuz dört virgül dört milyar T L oldu. Mart ayında bütçe gelirlerinde yüzde altmış dokuz oranında yıllık yükseliş izlendi. Vergi gelirlerindeki yüzde yüz on iki oranındaki yıllık nominal artış bu cephedeki en önemli faktör olarak ön plana çıkarken Mart iki bin yirmi dörtte yüzde altmış sekiz buçuk olarak gerçekleşen yıllık TÜFE artışı göz önüne alındığında reel artışın güçlü olduğu görüldü. Jeopolitik risklerin risk iştahını zayıflattığı Borsa İstanbul Endeksinde haftalık değişim yüzde bir virgül yirmi üç oldu. Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi üç yüz baz puanın üzerinde seyretti. Bu gelişmeler doğrultusunda geçtiğimiz hafta en çok kazandıran fon grubu ortalama yüzde iki nokta altmış ikilik getiri performansı sergileyen Kıymetli Madenler Şemsiye Fon Grubu olurken bu grubu yüzde sıfır nokta seksen üçlük getiri ortalaması ile katılım şemsiye fonları takip etti. Tefas fonlarına tek tek değerlendirdiğimizde en yüksek getiriyi sağlayan fonlar getiri yönünden sırasıyla F C K Fonere Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu, G U M Ak Portföy Gümüş Fon Sepeti Fonu ve K Z L Kuveyt Türk Portföy Altın Katılım Fonu oldu. Hafta başına göre yatırımcı sayısı en çok artan fon yüzde altı nokta yirmi dokuzluk artışla Yas Yapı Kredi Portföy Koç Holding İştirak ve Hisse Senedi Fonu olurken o fonu T A U İş Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi Fonu ve I I H İstanbul Portföy üçüncü Hisse Senedi Fonu takip etti.
Bu hafta yurt içinde Perşembe günü Merkez Bankası politika faiz kararı açıklanacak. Piyasa beklentisi politika faizinin yüzde ellide sabit tutulacağı yönünde. Pazartesi günü tüketici güven endeksi, çarşamba günü kapasite kullanım oranı takip edilecek. Yurt dışında ise küresel öncü P M I endeksleri izlenecek. Cuma günü Fed'in enflasyon göstergesi olarak takip ettiği çekirdek P C E açıklanacak. Bu paralelde bu hafta A A V Ata Portföy ikinci Hisse Senedi Fonu, M K G Aktif Portföy Altın Katılım Fonu'nu risk toleransı uygun olan yatırımcılarımız için önermekteyiz. Evet değerli yatırımcılar, siz de yatırım fonu alım kararlarınızı vermeden önce yatırım direkt nokta com sitemizi ziyaret edebilir. Bu fonlar ve tefesi açık diğer tüm fonların getiri, menkul kıymet dağılım ve fon yönetim gider kesintisi oranlarını görebilirsiniz. Kısa sürede tamamlayacağınız fon anketimiz ile risk grubunuzu öğrenerek size uygun fon sepetlerimiz ile tüm yatırım fonlarına ilişkin bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Eğer profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız konusunda uzman danışmanlarımız da size hizmete hazır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.